Pisidia Antiokheia antik kentinin tam merkezi noktasında, kalbinde bir kilise yapısı mevcut. Tiberius Meydanı'nın hemen bitişiğinde şehre hakim bir düzlüğün üzerinde yapılmış olan bir kilise oldukça geniş bir alana da yayılmakta. Buranın kazıları 1924-27 tarihleri arasında yapılmıştır. Özellikle arkeolog Ramsay tarafından yapılan kazılarda burada bulunan madalyonda dönemin önemli azizlerinin, özellikle de buralı olan Aziz Bassus'un adının yazılı olduğu görülmüştür. Bu nedenle buraya Aziz Bassus Kilisesi adı da verilmekte. Konumundan dolayı merkezi kilise Bizans döneminde yapılmış olması nedeniyle de Bizans Kilisesi olarak da adlandırılmakta. Normal kiliselerden oldukça büyük bir katedral gibi yayılmış durumda. Ancak taşlarının devşirilmiş olması, başka yapılarda kullanılmış olması nedeniyle ya da götürülmüş olması nedeniyle genel kilise yapısını anlayamıyoruz. Ancak temelleri ve kazı yapılan yerleri görebilmekteyiz. Hemen üstte Tiberius Meydanı, onun üzerinde de Augustus Kutsal Alanı ve oranın tapınağı görülmekte dağın yamacında. Şehrin genel yapısına uygun olarak iki ana caddenin kesiştiği nokta tam bu kilisenin önüne denk gelmekte. Ünlü Cardo Maximus ve Decumanus Maximus caddeleri bu noktada kesişmekte. Bu açıdan şehrin en merkezi noktası kesinlikle burasıdır. Şehri her açıdan görebileceğiniz ovaya ve yalvaç şehir merkezinde de hakim bir konumda. Düzlüğün ucundan tüm şehir ayaklarınızın altına serilmektedir.